Bütün bize başvuran ailelerin şeyleri Mustafa. Az önce Mustafa Güven, Allah rahmet eylesin. Sizin Mustafa Topal. Ya Allah ben benzetme, ay özür dilerim, benzetmek gibi olmasın. Allah sana, seni annene babana bağışlasın. <laughs> Annene babana bağışlasın, uzun ömür ve evlatlarına bağışlasın.
Evet, ben de diyecektim Didem abla Mustafa Mustafa dene.
Aman Allah korusun, aman aman hep böyle neyse.
Daha önce aydınlattığımız cinayet Mustafa Kurt.
Evet evet, enteresan böyle hepsi arka arkaya, ilginç yani. Neyse şimdi Mersin Silifkeli Mustafa Topal'ı ne oldu Fatma?
İnanamıyorum.
Aklına az önceki Adana'daki olayı dinleyince aklına yeğenin geldi. Değil mi? Şimdi gizli tanığı bir yayına alalım lütfen. Gizli tanık Cuma günü gerçekten çok bomba iddialarda bulundu, açıklamalarda bulundu. Osmanlıların da komşusu. Hepimizin vicdanı, yani vicdanına su dökülecek. Bu da çok sevdim ben bunu.
İman.
İmanına, özür dilerim, imanına su dökülecek.
İmanına.
Dolayısıyla lütfen herkes bildiği gerçekleri söylesin dedi ve ekranların karşısına geçti. Öyle iddialarda bulundu ki. Çok teşekkür ediyorum ben size tekrar yayına bağlandığınız için, bildiğiniz her şeyi anlattığınız için.
Ben teşekkür ederim beni yayına aldığınız için.
Estağfurullah, çok teşekkürler. Şimdi birazdan Şükran'ın da kayınvalidesiyle ilgili, gelin Şükran'ın da kayınvalidesiyle ilgili verdiği bir röportajda çok önemli iddialar var. Onu ekranlara getireceğim. Şu şımarık Osman'ın da çektiği fotoğrafları da göstereceğim sizlere. Şımarık diyorum da bence kesinlikle öyle. Yani bu benim düşüncem tabii ki. Çünkü çok garip hareketlerde bulunuyor Osman.
Onlar kendince hareket edemiyor. Onların avukatı hareket yaptırıyor onlara.
Tabii avukatı tabii ki fikir verecek. Yani eyvallah verecek de ama yani bu kadar bunu yapmaya, bunu avukatı yap dememiştir yani.
Bunu yap demez yani.
Yapar. Ha.
Avukatı gerçekten bunu yap dememiştir. O tamamen Osman'ın kendi fikri yani. Şimdi gizli tanığa hemen şunu sorayım. Şimdi şeyde kalalım. Yani Mustafa'nın şeyde kalmıştık, o konuşamamıştık. Mustafa'nın kaybolduğu ortaya çıkmış. Ondan sonra siz diyorsunuz ki neden jandarmaya haber ver madem bu kadar eminseniz diyorsunuz. O da önce Osman bakacak, sonra polise haber vereceğiz diyor Osman'ın karısı. Peki neden öyle söyledi?
Evet.
Yani garip değil mi hareketleri, tavırları? Yani senin yeğenin Mustafa kaybolmuş, bir an önce jandarmaya gitmek gerekiyor. Osman neden arayacakmış eniştesini? Jandarmadan daha mı iyi biliyormuş? Askerlik yaptığını düşünüyor. Hala asker olduğunu düşünüyor. Hadsiz. Ondan sonra yani askerlerimize de saygısızlık yapıyor. Sonuçta sen peynircisin yani. Peynircisin yani. Bir de sahte peynir yaptığın iddiası var biliyorsun. Bunlar da iddia tabii ki, bilmiyoruz sahte peynir yapıyor mu yapmıyor mu. Ona siz karar verin Silifkeliler. Şimdi iki gün yani kendisi mi arıyor Mustafa'yı? Onu biliyor musunuz? Nasıl arıyorlar?
Didem Hanım şöyle bir şey. Hani ben polise niye haber vermediniz dediğim zaman eniştenin gidebileceği bazı yerler var.
Hı.
Oralara bakacaklar. Ondan sonra polise gidecekler dedi. Ben de dedim ki hani adamın karısı burada, morali bozuk, canı sıkkın, çocuğu burada, eşiyle kavga etmiş. Belki bir yerde alkol alıp sızmıştır dedim.
Hı hı.
Hani hemen neden kayboldu diye dedim, ortalığı ayağa kaldırdınız dedim.
Evet.
Madem öyle bir şeyden eminseniz neden polise gitmediniz, gitmiyorsunuz diye söylediğim zaman Yok yok dedi, alkolün falan olay değil dedi. Kaybolmuş direkt dedi. Ben de dedim ki o zaman polise gidin dedim. Bunu tekrar tekrar söyledim.
Hı hı.
O da yok dedi ya, eniştenin gidebilecek olduğu bazı yerler var arkadaşları falan dedi. Oraya dedi bakacaklar dedi. Eğer bulamazlarsa ondan sonra polise gidecekler dedi. Öyle söyledi Osman dedi.
Hı hı.
Ben de iyi o zaman dedim. Ondan sonrasında işte bunu birkaç defa da tekrarladı. Hani farklı günlerde birkaç defa tekrarladı. İnşallah dedi adama bir şey olmaz, öldürmezler, asmazlar, kesmezler. Bir yere birileri öldürüp atmaz. Fatma bunu hani ara ara sordum ben. Enişteniz bulundu mu, nasıl bir haber var mı? Hani herkes sordu mahallede, merak ettik yani. Bu laf da kayboldu diye ortaya çıkınca. O yüzden yok bulunmadı, yok bulunmadı. Adamın başına bir iş geldi, adamı öldürdüler, bir yere attılar.
Demek ki bir şeyleri biliyor ki bakın yani kaybolduğunu düşünebilir, başka bir şey düşünebilir.
Fatma sürekli böyle.
Demek ki bir şeyleri biliyor gibi konuşmuş anladığım kadarıyla Osman'ın karısı, doğru mu?
Evet. Evet, evet. Hani ben cinayet kanalı biliyorduk.
Hı hı.
Ki sizin kanala çıkıp da cinayetle şüphesi olduğu için hani bunlar da bana söyleyince ben de vicdanen rahatsız olduğum için anlatma gereğinde duydum. Fatma böyle hani ara ara sorduğumuz zaman sürekli böyle söylüyordu. Daha sonrasında ceset bulunduğu zaman
Osman'ın karısı Fatma, onun adı da Fatma. Evet.
evet evet Osman'ın karısı Fatma, Fatma Özkan.
Hı, evet. Tamam, ceset bulununca ne oldu peki?
Evet, ceset bulundu, bir haber gelmiş, artık nasıl bir şeyse bilmiyorum, kimden geldi onu da bilmiyorum. Ben hani öyle tesadüfen gene sordum. Fatma dedim, eniştenden de haber var mı eniştenizden dedim. Adam dedim kayıplara karıştı dedim, günlerdir yok dedim ya, nasıl dedim hani arayıp sormuyor musunuz dedim. Millet hani AFAD'a falan haber veriyor dedim, siz de verin dedim.
Hı hı.
O da dedi ki yok dedi ya, bulundu enişte dedi, hiç sorma olanlara dedi. Ben de dedim ki ne olmuş dedim. Diye biz tahmin ettik.
Yani o kelimeyi kullanmayalım mı? Bir çam ağacında hayatına son vermiş yani. Ha, devam et.
Evet evet.
Peki.
Köyünde mi dedim. Yok yok dedi, burada dedi.
Hı.
Ondan sonra ne oldu ya dedim. Otopsiye gidecek dedi. Adli tıp dedi götürdü dedi, cenaze arabası dedi. Otopsiye gidecekmiş dedi.
Hı hı.
Sonra ne olacakmış dedim. Sonra dedi gömeceklerdir sana ne bileyim dedi. Ama bize hani bacağı kopuk, kolu kopuk falan herhangi bir şey tahmin ettik. Biz yayında öğrendik yani kolunun bacağının olmadığını adamın.
Yani bir öyle mi? Öncesinde böyle bir şey söylemedi Fatmalar yani. En önemli detayı
Yok hani duymadım, hani öyle bir şey duymadım.
Mı öncesinde mi? Osman'ın mal varlığında ciddi bir artış meydana gelmiş. Yani bir anda, daha öncesinde çok mu garibanlardı? Çok mu böyle parası pulu yok muydu?
Evet.
Bir anlatır mısınız? Nasıldı Osman'ın daha önceki şeyi? Peynir satarak bu hale gelinir mi bilmiyorum yani. Peynirin kilosuna kadar. Şu anda olsa belki olur da. O 2016 yılında peynir de o kadar pahalı değil mesela yani.
Mümkün değil.
Şu an peynirin kilosu bayağı uçtu, uçtu fiyatlar maalesef.
Mümkün değil Didem Hanım.
Peki nasıldı yani şeyi nasıldı?
Evet.
Maddi durumu nasıldı Osman'ın?
Maddi durumları nasıl diyeyim sana, hani çok da iyi değildi.
Hı.
Çünkü şöyle bir şey, bir arabaları vardı. Arabasıyla köye gidiyorlardı. Orada satış yapıyorlardı sanırsam.
Hı hı.
Bir oda evleri vardı. Bir oda sadece. Bir de küçük mutfak vardı. Daha sonrasında bunlar işte peyniri getir götür, tereyağı falan. Çok durumları da iyi değildi maddi olarak. Daha sonrasında bu hani adam öldükten sonra, Mustafa Topal öldükten sonra bunlar çok gelişti. İşte bir tane ev aldılar Mukaddem Mahallesi'nden diyeyim.
Hı hı.
Daha sonrasında Fatma sürekli işte taşınacağız, tadilata girdik, işte mutfak dolabı yaptırıyoruz, işte tezgah yaptırıyoruz, salona şöyle şeyler yaptırıyoruz. Hani sürekli konuşuyor.
Hı.
Hani övünür gibicesine mahallede kadınlar arasında konuşuluyor.
Bir dedektör varmış, altın arama cihazı. Eşi ondan bahsetmiş.
Evet.
Altın mı buldular? Peki Mustafa'nın da bir böyle bir altın bulduğu, daha doğrusu define bulduğu, bunu işte vermek istemediği iddiaları da gündeme gelmişti. Bir dedektörü mü varmış?
Evet.
Define mi arıyormuş Osman? Öyle mi zengin olmuş?
Evet, evet. Şöyle söyleyeyim ben, hani ben gördüm ve Fatma'nın kendisinden duyduğumu söylemek istiyorum. Yalan yanlış bir şey de söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Bir gün Fatma dışarı çıkacakmış. Hani evin önünde banyolarıyla tuvaletleri, affedersiniz. Evin dışındaydı. O dedi ki çocuğu dedi ben yıkayacağım dedi. Çocuğun yanında 2 dakika bir dur dedi. Ben de tamam dedim. Evler.
Hı.
Daha sonrasında ben içeriye girdim. Bunlar hani tek göz odalarına girdim.
Hı hı.
Karşıda hemen kapıdan girince sağ tarafta karşıda bir tane böyle çuval duruyordu. Beyaz temiz bir çuval.
Hı hı.
O çuval da böyle temiz ve beyaz olunca benim dikkatimi çekti. Ben de hani Fatma yoktu yanımızda. O küçük şey Mehmet Ali diye bir tane oğlu var.
Hı hı.
Özür dilerim isim de verdim ama büyük oğlu diyeyim artık. Büyük oğlu ortada ağlıyor. Ben de çocuğu kucağıma aldım. Çuvalı böyle elimle oynadım. Merak ettim, oynadım. Daha sonrasında Fatma geldi. Ben de dedim ki Fatma dedim, bu dedim, bu ne be dedim.
Hı hı.
O da dedi ki dedektör ya aman boş ver dedi. Hani böyle geçiştiriverdi. Ben de dedim ki dedektörle ne yapıyorsunuz dedim. Allah aşkına dedim. Her işi bıraktınız da dedim. Tarihi eser aramasına mı çıktınız dedim.
Evet.
Ondan sonra o da dedi ki ya dedi Osman dedi işte öyle bir iki yerler var dedi. Bakıyorlar dedi kendi çaplarında bahçelerinde falan dedi. Osmangil'in bahçesinde varmış öyle bir şüpheleri, ona bakıyorlarmış o dedektörle.
Hı hı.
E dedim arkadaşım dedim hani altın bulunca dedim bizi falan unutursun artık zengin olursunuz falan dedim.
Vallahi dedi hiç sorma dedi. Bir dedi şuradan bir kurtulayım da bu evden dedi. Hani evler o kadar kötüydü yani ilk oturduklarında.
Peki sonrasında bu işte bu altını acaba Mustafa ile beraber altın aradılar mı? Bu altın meselesinin içinde acaba Mustafa, definin içinde Mustafa var mı? Ya da bir şey buldu, sakladı ve Mustafa Osman'a vermediği iddiaları da vardı biliyorsunuz. Ama ben size şeyi göstereyim.